Ali, gel lan buraya.
Hatunsaray köyünden Alişan Dere. Hanımım söyle ismini.
Gülsüm Dereyiz.
Mesuduz. Çoluğumuzla çocuğumuzla çok iyiyiz. Köyümüzün bir adeti var.
Bizim Hatunsaray'da bilhassa özellikle kutlanan bir şey. Kutlama demeyelim de bizim bir nevi bayramımız diyelim ona. Üç ayların başlangıcı, bir de Ramazan'a hazırlık olduğu için sevinç ayı, günahların döküldüğü bir ay.
Hemen hemen Konya'da gördüm çünkü İstanbul'da da yaşadım. İstanbul'da böyle bir şeyi hiç görmedim. Ankara'da da keza görmedim.
Ebu Bekir Şibli isminde birisi var. 800 ve 900'lü yıllarda yaşamış. Nerede yaşadığını bilmiyoruz. Ebu Bekir Şibli bir gün rüyasında Peygamber Efendimizin ana rahmine düştüğü günü görüyor. Heyecanla böyle bir olayı rüyasında gördüğü için, kendisine gösterildiği için heyecanla çıkıyor. Tüm komşulara bu müjdeyi veriyor. Şibli, Şibli, Şibli diyerek müjde veriyor. Herkes ona bu müjdenin karşılığında bir hediye takdim ediyor, yiyecek veriyor. Şivlilik oradan geldiği rivayet ediliyor.
Devam, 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 devam. Haydi Konyalı, haydi Konyalı, haydi Konyalı, haydi Konyalı, buyurun.
Senede gelen bir bayram, bu bayram çocukların bayramı. Konya'ya dışarıdan birisi geldiği zaman işte kapıya çocuklar sabah erkenden zile basıyorlar, şivlilik diye bağırıyorlar. Çok tuhaf tepkilerle karşılaşabiliyorlar. Çünkü hiç duymamış adam, dışarıdan gelmiş, şeker istendiğini bilmiyor. Bu haller de hikaye olarak <laughs> anlatılıyor Konya'da zaten.
12, 13, 14.
Hazırlıklar günümüzde çarşamba akşamından başlar. Yani fener alayları, işte büyük abilerin, ablaların lastik yakma olayları.
Regaip Kandili'nin gündüzünde, Perşembe günü sabah erkenden çocuklar çıkıyor. Şivlilik diye kapılara gidiyorlar. Kapılarda insanlar onları güler yüzle karşılıyor. Halen de öyledir. Çocukların gelişi bir sevinç belirtisi olarak onlara çikolata, şeker, gofret olarak geri dönüyor. Çok cicili bicili günümüzde bunlar, çok janjanlı şeyler var. Çocuklara veriliyor. Çocuklar da bunlarla seviniyor.
Bazen şeker az kalıyor tabakta, onu ileriden görüyorlar. Ve herkes <laughs> bir koşturuyor. İlk önce kapıyorlar falan. En sondan gelenlere şeker kalmıyor. Öyle oluyor. Akşam yumurta toplarken çok gıcıklık yapıyorlar. Yumurtaları üstümüze atıyorlar.
Geziyoruz, geziyoruz, akşam oluyor. Elimize sepetler alıyoruz, içine saman koyuyoruz. Yağ yumurta topluyoruz. Yağ yumurtayı topladıktan sonra arkadaşlarla toplanıyoruz. Mesela köyün içindeki arabaların egzozlarına falan koyuyoruz kimi zamanlar. Ondan sonra savaş yapıyoruz parklarda.
Kandiliniz mübarek olsun.
Sağ olun kuzum, sizin de mübarek olsun anam. Ha? Almayan var mı? Ana, bu da ne ya?
Eskiden biz, yaşım 54, biz delikanlıyka, çocuğa genelde bu şivlilik olacağında hazırlıklar yapılırdı. İde dineninden şivlilik toplamak için şeyler yapardık. İde dineninden şivli toplardık. Onlara batırı batırı verdik şeyler, şivlileri.
Kapıyı kilitleyip gidenlere kızarlar, ellerinde birer büyük balyoz demeyelim de bir ağaçtan tokmak olur. Onunla kapıları döverler falan, nasıl vermiyorsun ve illa vereceksin gibi falan.
Yumurta yoksa yağ isteriz. Şivlilik günü bir şeylik yoğururum, hamur yoğururum. Ocağı yakarız, bir şey yaparız. Çocuklar gelince şekerlerini, çikolatalarını artık o gün ne geldiyse, nasip ne varsa onu dağıtırız.
Akşam namazını kıldıktan sonra halk böyle bir şeyleri alırlar, gelirler. Namaz kıldıktan sonra toplanır, toplum halde bu bir şeyler yenir.
İndikten sonra dua yapılır. Dua yapıldıktan sonra herkes evine çeker gider.
Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin. Bu gitti ganisi gelsin, Halil İbrahim bereketi versin.
Eğer büyüklerimiz bunu yapıyorsa demek ki bunun bir değeri var ki yapıyorlar.
Köyümüz olsun nur.
Yapmışlar yani. Bunlara da bizim yürütmemiz gerekiyor yani. Bunun devamını bizler yürütmemiz lazım. Ha, bizler de çocuklarımızdan miras bırakacağız bunu.
Büyükler olarak bunun idamesi için bir gayret içerisinde olmamız lazım. Resmi kurum ve kuruluşlar. Aslında Büyükşehir Belediyesi bunu son zamanlarda kutlama haline getirdi. Bak aynı zamanda bir kutlama. Büyükşehir Belediyesi ve resmi kurumlar aslında bunu kutluyorlar. Buna medyanın da aslında katkı sağlaması gerekiyor. Belki Kültür Bakanlığı'nın bile bu işe el atması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok özel bir yer, çok özel bir durum. İnsanlarımız bunu ihmal etmesinler. Bunu geleceğe taşımamız gerekiyor. Kesinlikle geleceğe taşımamız gerekiyor.